Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle tekrar yine birlikteyiz. Kışa bir acılı domates sosu hazırlayacağız. Nefis, çok güzel, hafif acılı bir sos olsun. Şimdi sizlerle bu sosumuzu nasıl hazırlarız hep beraber göreceğiz. Öncelikle rendemizi aldık. Domateslerimizi yıkadık. Kurumasını, sularını süzmesini bekledik. Hafif çürük yerleri varsa onları alacağız. Özellikle etli domateslerimizi seçtik. Siyah yerlerini alıyoruz. Değerli izleyicilerim, görüyorsunuz domatesimizin nasıl bir şey çıktığını. Tabii ki domateslerinizin şu gördüğünüz kabuklarını kesinlikle rendeledikten sonra içine atmıyorsunuz. Bunları da değerlendireceğiz. Ayrı bir tencerede tabii ki daha çok domates rendeleyeceğiz. Bunları da bir başka tencerede kaynatıp ayrı bir kendimize salça çıkartacağız. Domatesimizi görüyorsunuz. Suyu falan yok. Çünkü bu etli bir domates. Değerli izleyicilerim, domatesimizi rendeledik. Şimdi kaynatacağız. Bir tencereye alalım. Ben kabuklarını koymadım. Sizlere de göstermiştim. Yani böyle kabukları bıraktım. Onları ayrı bir küçük tencerede kaynatacağım. Acılı sosumuz için. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerim, sosumuzu ocağa koyduk. Ocağımızı yaktık. Kaynamasını bekleyeceğiz. Acılı domates turşusuna yakın sos hazırlayacağız. Turşuya benzeyecek. Sadece domatesi. Fazla biberini koymayacağız. Evet izleyicilerim, şimdi domatesimizi kaynattık. Soğumaya bırakacağız. Çok fazla soğumadan görüşürüz. Değerli izleyicilerim, sosumuzu çok hafif soğuttuk. Çok fazla sıcağa gitti. Şimdi içerisine biberlerimizi atıyoruz. Nasıl biber varsa evinizde, hafif acılı. Ayıtladığımız acı biberlerimizi Benim evimde vardı. Karışıktı. Siz sade hepsi aynı olan biberlerden de, acı küçük biberlerden de alabilirsiniz. Tercih sizin.
Ne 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 ne.
Değerli izleyicilerim, benim biberlerim karışık, değişik. İçlerinden küçüklerini seçiyorum şu an. Kışa hazırlık yapıyorum. Çorbaların yanına koronaya şifa olabilecek acı bir soslu turşuya benziyor. Ama domates sosu. Biberlerinin saplarını hafif koparttık. Çok acı oldukları için büyüklerini katmıyorum. Kışın soğuk algınlığına, koronaya hazırlık. Çok soğuk değil. Domates sosumuzu çok soğuk yapmadık. Biberler biraz içerisinde ölsün diye.
Çok iyi.
İçerisine bir bardak yağ, İstediğiniz kadar sarımsak. Bir baş sarımsak da yeter. İki baş sarımsak da olur. İncecik kıyıyorsunuz. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi sarımsak koyduk, biber koyduk, içerisine yağ koyduk. Miktarını siz ayarlarsınız. Az çok fark etmez. Ne kadar varsa, ne kadar yapmak istiyorsanız. Normal ince tuz atmıyoruz içerisine. Ben göz kararı atıyorum. Sizler artık kendiniz bilirsiniz. Tuzsuz olmayacak, tuzlu da olmayacak. Hafif belirgin oldu mu biberler çeker tuzunu. Bir bardak üzüm sirkesi. Birazcık limon tuzu, çok fazla atmadan. Değerli izleyicilerim, öncelikle malzememizi sayalım. Domates sosumuzu kaynattık. Biraz soğuttuk. Biberlerimizi hazırlayıp içerisine attık. Biberler sizin kendi tercihiniz. Acıları var. İçleri acı. İçerisine tuzumuzu attık. Limon tuzu attık. Bir bardak sirke. Bir bardak yağ. Karıştırdık. Sarımsak olmazsa olmaz. Sarımsağını da koyduk. Zaten şimdi şu an soğuk. Soğudu. Yani elimi yakmıyor. Kavanozu dolduruyoruz. Bismillah.
Değerli izleyicilerim, en son üzerine biraz sirke. Bunu biraz fazla koyacağım. Biraz tuz. Biraz zeytinyağı. Koyup kapatıyoruz.